Psikolojik şiddetin artık günümüzde pek çok türü olduğunu biliyoruz. Kendinizi aşağılanmış, yıpranmış, değersizleştirilmiş hissediyorsanız, sevgiyle ilgili koşulların ve mecburiyetlerin oluştuğu ortamlar deneyimliyorsanız psikolojik şiddete uğruyor olabilirsiniz. Psikolojik şiddete aile içinde, okulda, iş yerinde uğruyor olabilirsiniz. Arkadaşlık ilişkilerinizde veya çok az tanıdığınız insanlarla kurduğunuz ilişkilerde de psikolojik şiddet deneyimliyor olabilirsiniz. Psikolojik şiddet gerçekten fiziksel şiddet kadar sizi yaralayan, inciten ve hasarlar bırakan bir durumdur. Psikolojik şiddete uğrayan bir kişi olarak öncelikle bu durumu normalleştirmemelisiniz. İlk çözüm yolu uğradığınız şeyin, hissettiğiniz duygunun önemli olduğunu bilmek ve bunun üzerine gitmeye hakkınız olduğunu aklınızda tutmaktır. Size bunu yapan veya tekrarlayan kişiyle bu konu ve duygunuz hakkında açıkça konuşmalısınız. Sizde bıraktığı etkileri ve bu durumda hissettiklerinizi samimi ve gerçek bir dille aktarmalısınız. Bu davranışının tersi olarak veya bu davranışı yerine ne yapabileceğini ya da bu davranışı yapma sebebini öğrenebilirsiniz. Bu davranışlarda bulunan kişilerin genelde psikolojik zorluklar içinde olan kişiler olduğunu biliyoruz. Fakat psikolojisi bozulmuş ya da kişilik örüntüsünde herhangi bir problem olan bir kişinin yaptıklarından siz sorumlu olmak zorunda değilsiniz. Bedelini size ödetemez. Dolayısıyla bu kişinin yaşadığı problemlerden ve kişisel hassasiyetlerinden bağımsız olarak kendinizi korumalısınız. Psikolojik şiddetin devamı ve tekrarı durumunda bu iletişim ve netlik işe yaramazsa bir sonraki adımda mesafenizi uzaklaştırmalısınız. Bu kişilerle hiç görüşmeme seçeneğiniz yoksa bile bu görüşme sıklıklarını azaltabilir, görüşme içeriğinizi sadeleştirebilirsiniz. Minimum iletişim görebileceğiniz zararı da azaltacaktır. Psikolojik şiddete uğradıktan sonra kendinizi yıpranmış, yorulmuş, depresif, kaygılı, değersiz hissedebilirsiniz. Uğradığınız şeyin sonucunda bunları hissetmeniz oldukça normal. Sizde bir problem, sorun ya da özgüven eksikliği yok. Yaşadığınız şey böyle hissetmenizle doğrudan ilişkili olabilir. Fakat buna bir müdahalede bulunmazsanız kalıcı bir özgüven eksikliğine dönüşebilir. Unutmayın, insan demek ilişki demek. İlişkilerle yaralanıyor ve ilişkilerle şifa buluyoruz. Terapi de tam olarak güvenli biriyle ilişkilendiğimiz ve güven duyduğumuz bir odada içimizi, yaralarımızı ve hassasiyetlerimizi açtığımız bir yer. Dolayısıyla psikolojik şiddetin herhangi bir türünü görüyor ya da geçmişte yaşamış olduğunuz bir psikolojik şiddetten etki görmeye devam ediyor iseniz bir terapistin odasına gidebilir ve onunla kurduğunuz ilişkiyle iyileşebilirsiniz.
Tüm ilişkilerinizin şiddetsiz, tamamlayıcı, güven verici ve sevgi çerçevesinde ilerlemesi niyeti ve arzusuyla hepinize sarılıyorum.